Annen giderse bağın gider, baban giderse dağın gider. Bu cümlede öyle derin bir sızı var ki, anne insanın içindeki en sıcak yuvadır. Onun sesi kalbinde yankılanan en huzurlu melodidir. Gülüşüyle hayat yeşerir, eliyle her yara iyileşir. Anne gitti mi dünya biraz daha soğur. Ne kadar güneş açsa da o ışık bir türlü içini ısıtmaz. Baba ise insanın gölgesidir. Duruşuyla güven veren, varlığıyla korkma diyen o dağ gibidir. Sessizdir ama varlığı yeter. O gittiğinde sırtını dayadığın o dağ sessizce çöker. Rüzgar bile daha sert eser ondan sonra. Bu yüzden derler ki anne giderse bağ kuruyup kalır, baba giderse dağ yıkılır. İnsanın kökü annesi, gövdesi babasıdır. Biri olmadan yaşam olur belki ama hiçbir zaman aynı sıcaklıkta, aynı güvenle olmaz.